Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama nerede? Evet arkadaşlar, ben premium'u aldım. Şimdi Mineplex'e gireceğiz ve oynayacağız. Hadi bakalım ne olacak? üç, iki, bir ve buradan arkadaşlar serverlar açılacak. Ben hemen en kalabalık olana, en kalabalık olana gideceğim diyecektim, gidemedim. Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, böyle bir yer. Eğer siz de premiumsanız burada oynamak isterseniz oynayın. Çok güzel. e u nokta mineplex nokta com. Belki şurada yazıyordur. Benim çanklar biraz düşük arkadaşlar. Hmm. w w w nokta mineplex nokta com veya şurada yazdığı gibi üstte, tam şurada yazdığına göre e u nokta mineplex nokta com arkadaşlar. Evet, başlıyor ve başladı. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Hoppa. Lan. Ya bu nedir ya? Üf. Berbatın ötesinde. Oo, süper. Size oyunun ilk başlarında şöyle bir dört can veriyor. Sonra belirli bir süreden sonra o dört can gidiyor arkadaşlar. Yani sen oradan düştün de gitti demeyin. Az daha düşüyorduk. Evet. Bu arada arkadaşlar, burada haritalar sizin üzerinize doğru geliyor. Gideceğiniz yerler daralıyor. Alalım bunu. Lan bu nedir ya? Aa, öldük. Tüh be. Ee, ne yapalım? Yeniden girelim.
Hemen tekrardan gireceğim arkadaşlar ben. Ay. Ayağım çarptı, pardon. Şuna gidelim. Evet arkadaşlar, başlayacak birazdan. Arkadaşlar ben öyle herkes bir videoyu pek durdurmayı sevmiyorum. Yani ne bileyim, beklesinler yani, ne olacak? Yani videoyu durdursan en fazla şurada bir dakika. Bir dakika kaç megabaytlık yer alıyor ki yani. Ha, şurada bak on altı saniye kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Ayım. Tamam. Hemen kendi bağlantı ayarıma baktım da arkadaşlar. Full. Full artı fullüz. Daha demin kötü geçti. Şimdi biraz daha iyi geçmesini istiyorum. Böyle hep şuralarda zıplıyorum. Zıplayınca o yüzden canım gidiyor. Ben alışmışım zıplamaya. O yüzden mecburen buna biraz alışın. Pardon. Bu arada arkadaşlar eğer size e, şeyin sesleri gelirse, klavyenin sesleri, üzgünüm. Yapacak bir şeyim yok. Onu çözemedim ben. O sesin çıkmaması için her şeyi yaptım ama yine çıkıyor arkadaşlar. Yani yine gelirse eğer videoda çok özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Denedim. Olmuyor. Şundan belki yok falan yaparız. Oo. Arkadaşlar bu arada serverda e, yani premium'u da ben bugün aldım. Alır almaz dedim size bir video çekeyim. Şunları da başkası almasın. Tamamdır. Oo, taş kılıç. Beni görürse aha da bu aldı. Aha chestplate. Ya bunlar takım ama ya. Haksızlık. Hiç biz takım oluyor muyuz? Arkadaşlar ya. Bunlar takım olmuş ya. Olmaz ki. Ben, ben kayda bakmak istiyorum arkadaşlar. Tamam, alıyor. Alıyor mu? Alıyor arkadaşlar. Şimdi ben bir yere daha girmek istiyorum. üç veya dört bölüm çekeceğim arkadaşlar. Ee, bundan sonra bilmiyorum ne çekerim ya. Ne çeksem ki? Bilemiyorum.
üç, iki, bir. Arkadaşlar bu son. Yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam artık ne yapalım. Bu arkadaşlar size skinimi göstereyim. Şöyle bir şey. Ben bunu değiştireceğim. Yeni bir tane daha hesap alacağım arkadaşlar. Hmm. Ben bunu aldım. Ama pek beğenmedim. Yani skinle ismimi değiştireceğim, oyundaki ismimi. Öyle bilin. Bu arada arkadaşlar ses için özür dilerim. <laughs> Kapı çarptı. Bakalım kaç puanımız varmış ya. üç yüz otuz sekiz. Ah kolum kaşınıyor. Ay kulağım kaşınıyor. Of of of. Düş düş düş. İyice düştük. Hoppa. Bizim arkamızdan biri mi geliyor? Hayır. Çanklar biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Çok hızlıyız ya. Niye kasıyor ya? Allah Allah kasmıyor. Uuu süper. Ay. Arkadaşlar ben de şu an kasıyor. Ne olduğunu, neden olduğunu bilmiyorum. Sıkıntı değil ya, düzeltiriz. Çankları falan indiririz bir ara. Bu videoda değil ama bir dahaki videoda falan. Paso birileri ölüyor. Güzel. Nedir ya? Sanki biraz daha düzeldi diyecektim. Yine kastı. Kasıyor şu an ya. Nedeni belirsiz bir şekilde şu an kasıyor. Ben bunun çözümünü araştıracağım.
Öf, fena kasıyor fena. Dönemiyorsun bile ya. Biraz durup öyle gittikten sonra geçiyor ama. Ya durursak bu Hunger Games. Of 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 of. Sınır geldi. Hemen kaçalım. Ya kesin orada bir şey vardı ya. Öh öh öh. Fena kasıyor fena. Of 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 of. Lan oradan da geliyor. Lan. Biz bu tarafa mı gideceğiz? Galiba onlar takım. Ya deathmatch'e falan çok var ya. Ben bu kasmayla alamam onları ya, yok. Fena kasıyor fena. Son oyuncu da arkadaşlar bu kadar hiç kasmıyordu. Bunlar niye kasıyor ya? Çözemedim ki. Ah, güçsüzün önüne giden ya. Bizim şey düşük mü ya? Yo, full. Bağlantı hızımız da full. Ya bu daha niye kasıyor ya? Anlamadım. Herhalde arada bir düşüyor arkadaşlar F P S. Hop. Ya işte ya. Bu F P S yüzünden. Gebereceğiz ya. Bizim çok acilen yemek bulmamız lazım bizim.
T N T'leri alamıyoruz arkadaşlar. Sadece T N T yazanları alabiliyoruz. Ötekileri alamıyoruz. Onda Tuvering T N T mi neydi, öyle bir şey yazıyordu. İşte onları alamıyoruz. Bu da öyle bir sıkıntı. Neyse, chestler yenilenecek. Ne yapsak ki ya? Ortaya gitsek bizi keserler yüzde yüz. Belki şu chest'ten bir şeyler çıkar ya. Bekleyek biraz. Bulutları kapattım arkadaşlar. Galiba onlar kastırıyor diye. Arkadaş çıkan şeylere gel ya. Neyse, yemeğe ihtiyacımız vardı. Bunlar aynı mı vuruyor ya? Yok. <clears throat> Pardon. Bulutları kapatıyoruz, yine kasıyor. Anlamadım ya. Bir de bir video bakalım. Ben bunu almak istiyorum. Ya Allah seni. Lan kaç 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 ha. Arkadaşlar galiba deathmatch'e kalacağız. Böyle saklana saklana.
Şu an üç kişiyiz arkadaşlar. Ama ben nereye gideceğim? Gidecek yer kalmadı. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar burada kaldık. Vurmayın beni, vurmayın. Heh, kaçıyoruz. Lan dur şuradan. Öh öh öh, fena, fena kasıyor. Arkadaşlar son bir dakika. Ya ben nereden gideceğim? Arkadaşlar. Bana bir yol yordam. Şurada dursak. Dayanır mıyız ki? Ne olur dayanalım. Cık, öleceğiz ya. Ecelimizle. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ama öldük. Adam kazandı ya. Ne diyelim arkadaşlar, yine ikinci olduk. Ya bu da bir gelişme yani. İkinci olduk. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir farklı Hunger Games videosuyla da karşınızda olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.